Zelle denen peygamberlerin yaptığı söylenen hatalar küçük günahlar arasında ne fark, hatalarla küçük günahlar arasında ne fark vardır? Şimdi peygamberler günah işlemiş mi işlememiş mi biliyorsunuz hep tartışılır. Kimler peygamberlerin korunmuş olduğunu söyler? Kendilerini kutsa, kutsamak isteyen insanlar. Başkası söylemez. Yani kendisinin günahsız olduğunu, işte ne bileyim çok kutsal kişi olduğunu anlatacak ama peygamber engel oluyor. O zaman önce peygamberi epeyce yükseltmesi lazım ki arada yer boşalsın, kendisi oraya girsin. E peygamber şimdi bizim gibi yiyecek, içecek, bizim gibi günah işleyecek olmaz. Olmaz. Ne olacak? Peygamber masum olacak. E peki Allahü Teala e, neydi? İstağfir li zembik ve lil mu'minine vel mu'minat, değil mi? Fe'alem ennehu la ilahe illahu fe'alem ennehu la ilahe illallah hangi şey? Muhammed Suresi kırk yedinci sure on dokuzuncu ayet. Evet. Şimdi şuraya bakın. Fe'alem, ya Muhammed şunu bil sallallahu aleyhi ve sellem ennehu la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Şimdi biz böyle bir cümle kullansak derler ki bizi ayıplarlar. Can peygamber bilmiyor mu? Ona öyle şey söylenir mi? Ya bu Allah'ın sözü. Yani işte Trabzon'da ayeti kerimeyi okuduk. Estağfirullah. Ve asa Ademu rabbehu fegava. Adem Rabbine isyan etti, yoldan çıktı diye ayeti okuduk. Arkadan bir kişi bu adam peygamberlere hakaret ediyor falan diyerek çıkmış. Kardeşim vallahi benim sözüm değil, Allahü Teala'nın sözü. <laughs> Süleymaniye'de vaaz ederken eskiden çok olurdu. Ayet okurum, adam Allah düşmanı diye, kafir diye bağırır çıkardı camiden. Çünkü onun zihninde oluşan dine ters geliyor o ayetler. Hadis okurdum, peygamber düşmanı diye bağırırlardı. O gün, o günün kasetlerinden görenler varsa şey yapar. Hadis okuyoruz, peygamber düşmanı diye bağırıyor adam.
Şimdi tabii o o anlayış Kur'an'a uygun olmadığı için adam Kur'an'ı falan dinlemiyor. Ayet okuyorsun diyor, ben bir gidip bizim hocaya sorayım, olur. Yani hoca tasdik ederse ayeti kabul edeceksin. Bak ne diyor Allah? فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Ya Muhammed bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. Kendi günahın için Allah'tan mağfiret dile. Başka? وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Mümin erkekler ve mümin kadınların günahları için Allah'tan mağfiret dile. Peki Allah böyle dediği zaman, dediğine göre bizim peygamberlere masum demeye hakkımız var mı? Masum olsa, günah işlemekten korunmuş olsa bize örnek olabilir mi? Bana, benim gibi olacak ki bana örnek olsun. Bak ayette bir kapalı taraf var mı? Vallahu ya'lemu mutekallabekum ve mesvakum. Allah dönüp dolaş, dolaştığınız ve varıp durduğunuz yerleri gayet iyi bilir.